Açık Üniversite'nin değerli katılımcıları, merhaba. Yeni bir yayında bir aradayız. Bugünkü videomuzun konusu yükleri bırakmak. Evet, başlayalım. Geçenlerde bir yerde bir cümle okudum. Diyor ki, erkekler için sonuç, kadınlar için süreç önemlidir. Üzerine düşündüm. Acaba doğru mu diye. Ve şöyle söylemeye karar verdim. Bence buradaki ayrımı dişil ve eril prensipler için yapmak daha uygun olur. Carl Jung'un da dediği gibi her insanın içinde hem dişil hem de eril parça bulunur. Cinsiyeti ne olursa olsun. Yani duygu kadınların, akıl erkeklerin gibi basma kalıp yaklaşımlar bizi bir yere götürmez. Hayatı yönetmek söz konusu olduğunda erkek ve kadın için aynı hakikat iş başındadır. Bir orkestra şefi gibi davranabilmek. Evet, bir orkestra şefi gibi kendi hayatını yönetmek. Tüm enstrümanları doğru yerde ve zamanda harekete geçirerek ve birbirleriyle uyumunu gözeterek. Çünkü bir eser ortaya çıkıyor. Senin bahçen, sana ait olan hayatının resmi. İyi yönetirsen küçük ya da büyük bir eser, kısa ya da uzun bir yolculuk, önemi yok. Emeğini ortaya koyuyorsun. Hayat, yol devam ediyor. Hayatım, eserim dediğin şeyi bu süreç yaratıyor. İyi dediğimiz günler, kötü diye etiketlediğimiz günler, hiçbir şey olmuyor dediğimiz frekansı düşük günler. Ah bir iyi olsam, başka bir şey istemem dediğimiz hastalıkla geçen günler. Hayatımıza verdiğimiz genel anlamı etkileyen, içimizde olağanüstü çiçeklere gebe filizler verdiren kaldıraç günler. Bazı günler aşka benziyor. Aynı yerlerden geçip daha önce görmediğimiz şeyleri fark ediyoruz. Bulutlu, gri, sessiz bir güne aniden güneş vuruyor. Cam vazoların, yaprakların içi görünüyor. Sen de gönlünden bir pencere açıyorsun. Dahası kendiliğinden açılmış. İçeri güneş, hava, gökyüzü, kuşlar, piyano çalan birinin yüzü, dikenleriyle güller, şarap, yeni kitaplar, filmler, çay fincanı elinde dostlar, hep isteyip de çıkamadığın seyahatler, boylu boyunca uzanamadığın kırlar. Özel gün alerjisinden ötürü kutlayamadığın doğum günleri, yüzleşemediğin yılbaşları giriyor.
Bunca şeyle ne yapacaksın? Nasıl başa çıkacaksın hayatla? Önce nefes alıyorsun. Aldığını bilerek, farkındalıkla. Otomatiğe bağlanmış milyonlarca kez tekrarlanan nefesin, o orkestra şefinin elindeki batonda yoğunlaşmış mevcudiyetinin gücüyle tüm hayata evet diyor sanki ilk kez. Ve aldığın bu bilinçli nefesi veriyorsun tüm varlığının ağırlığını bırakırcasına. Almak ve vermek. Alma verme dengesi her nefesimizde var. Ama nedense, nedense çoğumuzun hayatı dengesizlikten muzdarip. Yolun bir yerinde kırgınlıkla, acıyla, payımıza düşen yasla, kötü sözlerin, kul hakkımıza giren adaletsizliklerin açtığı yarayla, can havliyle, yürek sıkışmasıyla, nefes darlığıyla, kırılan onurumuzla, ocağımıza düşen korla, o her neyse işte onunla bir karar vermişiz. Bir daha asla. Bir daha asla diyen bir cümleyle kapatmışız bir kapıyı kendimize. Acı, hüsran, pişmanlık, düşmanlık, yıkım, adaletsizlik, nefret, öfke, utanç, yetimlik, kimsesizlik, yalnızlık, başarısızlık, saygısızlık, yok sayılmak, dışarıda kalsın diye. Bir süre, belki de uzun bir süre kimseler kıramamış kalbimizi, kimseler öfke kusamamış üzerimize. Kuru kalabalıklar çalamamış saatlerimizi, günlerimizi. Düşmanlıklar, kıskançlıklar, rekabet bahçe duvarımızın dışında kalmış. Tam da istediğimiz gibi. Kalemizde oturuyoruz, uslu uslu. Kimimiz kitaplarına, kimimiz kitaplarına sığınmış, kimimiz kedilerine. Hatta kendilerini hayata kaptırmışlara azıcık da olsa kibirle bakıyoruz sanki. Başlarını kuma gömen deve kuşları gibi binlerce sıradan eylemde boğulduklarını düşünerek. Aman diyoruz. Bir çocuğum olsa ne olacak? Savaşların sırtlanlara kaldığı, hayatının baharındakilerin av yapıldığı bu berbat, adaletsiz, neyin ne olduğunun anlaşılmadığı hakikatsiz dünyada bir hayat arkadaşım olsa ne olacak? Bir sevdam olsa ne olacak? Bir kitabım daha olsa ne olacak?
Bu dünyada yolunu bulabilecek mi? Acı çekmeden, kırılmadan, dökülmeden, yara almadan gün yüzü görebilecek mi? Öyle korkuyoruz ki kalemizden çıkmaktan, kötülükleri bir bir sayıp kendimizi küstürüyoruz. Hayata küskün çocuklarız biz. Öfkeyle, korkuyla karar almış. O kararın alındığı koşullar üzerinden Heraklitos'un Bilge Nehri'nin akıp geçtiği, şimdi yerinde yeller estiği. Zaman hanemizde eskiyor. Geçmişin yüklerini sırtımızda taşımaya devam edersek, zaman hanemizde eskiyor. O yükler varken bir kahve fincanı bile ağır geliyor bize. Eğilip bir çiçeği koklamak bile zor. Yavaşlıyoruz. Elimizde olmadan yavaşlıyoruz. Yükler yavaşlatıyor bizi. Yol daha aşılmaz oluyor. İlk adımı hep erteliyoruz. Hele bir yüküm kalksın omuzlarımdan, bakarız diyoruz. Hele bir yasım solsun, yaram kabuk tutsun, bakarız. Olmuyor işte. Yükler kendiliğinden kuş olup kanatlanmıyor. Ya da birisi gelip birlikte taşıyalım demiyor. Sen arkadaşım, sen indireceksin yükünü. Helalleşip aldıklarınla, verdiklerinle, yoluna taş koymuşla, aşına tükürmüşle, sırtından vurmuşla ne yapacaksan yap. Resmini karartan, senfonide uyumu bozan ne varsa gönder gitsin artık. Fırtına olmasa dinginliğin ne hükmü kalır? Geceden çıkmasan güne bunca sevinir misin? Elin buz tutmasa sıcak çorbanın sefasına sahip çıkabilir misin? Bir gün kaybederim diye uzatmazsan elini, hiç bilmeyeceksin nedir yaşamak. Müzede Mona Lisa misali. Ki onu bile kaçırdılar bir kez 1911'de. İtalyan hırsız Vincenzo Perugia tam 28 ay saklamayı başardı Mona Lisa'yı. Ucuz bir Paris pansiyonunda, küflü bir sandıkta. Yakalandığında asıl hırsızın Napolyon olduğunu söyleyecekti. Mona Lisa İtalya'ya ait olmalıydı. Birinci Dünya Savaşı'nın patlamasına azıcık bir zaman kala tablo eski yerine kondu. Kadınlar sevgililerinin yanında değillerse fotoğrafçılarının yanındadırlar. Ressam Louis Barrault, Mona Lisa tablosunun fotoğraflanmak amacıyla yerinden alındığını düşünerek o meşhur günün sabahı galerinin bekçisine böyle şaka yapmıştı. Sonuçta en karlı çıkan Louvre Müzesi oldu. Mona Lisa uluslararası bir üne kavuşmuştu.
Demem o ki, seyahat etmek için sen bir hırsızı bekleme. Derin bir nefes al. Hayatı olduğu gibi, gecesi ve gündüzüyle, sökükleriyle, delikleriyle, bilinmeyenin gizemindeki uyuyan güzeliyle çek içine. Nefesini verirken yüklerini de ver. Seni koruması için oraya koyduğun büyük gölgenin altından çık artık. Ne yazık ki içine vahşi hayvanları almadığın adan seni hayattan da korudu. O yükleri bir kez olsun yere indirebilirsen, bir kez olsun yere indirebilirsen, bir daha sırtlanmak için nedenin olmadığını anlayacaksın. Çünkü hiçbir şey içinde filizlenen eve dönme duygusuyla yarışamaz. Yaşamaktan korkan bir yeni doğan fil olsaydın, annen seni tekmeleyerek hareketsiz kalbini uyarırdı. Bu anne filin temel içgüdüsüdür. Burada zihne yer yoktur. Sana bu yükleri taşıyacaksın, başka çaren yok diyen zihnini dinleme. Yeniden doğur kendini. Kalbini tekmelemek isteyen biri varsa bırak tekmelesin. Yaşayacaksın ve iyi hissedeceksin. Evet, bir kaynak kitapla yayınımı sonlandırıyorum. Dile gelmeyen bir sesle. Orijinal adıyla In an Unspoken Voice, Dr. Peter A. Levine, Butik Yayıncılık, 2020 basımı. Bir travmanız varsa, eski ya da yeni, mutlaka okuyun bu kitabı. Hoşça kalın.